Nasıl çıkacağız burada? Çok basit. Güzel bir şeye benziyor yani. Güzeldir. Şuna da bakalım. Neymiş? Ev. Vay şato mübarek be. Küçücük yerde. Yo, büyük, büyükmüş de lan. Neymiş? Daha güzeldir kesin. Saman falan var. Sandıklar içinde tahta, kılıç falan var. Adamlar o kadar uğraşmış. Üretim masası. Burada da içecekler falan var. Meyhaneci abimiz. Bunların işi bitti. Sandığımız yerde bakalım. Çok güzel şeyler meydana çıkıyor. <laughs> Aslında çok da güzel. Ben bayıldım. Bunların ismini okuyamam. Çaba da vermiyorum. Niye okuyayım yani? Neyin kafası bu arkadaş? Vay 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 vay. Ne haber kankalar? Ben geldim. Ne bilirsin, tamam. İçi boş mu? Evet. Vay, bu daha güzel. Savaşçı kardeşler toplanmışlar. Mübarek savaşa gidiyoruz. Buraya ok alıp saldırabilirsin. Bir kale şuraya, bir kale buraya. Ama bunun devamı da var. Vay utanmaz herifler. Bildiğiniz küçük kale işte mübarek. Bir üst katına çıkıyoruz. Bura. Vay anasını. Bildiğin kale be.